Dünyada sadece Türkiye'de var. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tam elli milyar dolarlık rezervi var. Değerli dostlar, dünyada sadece Türkiye'de çıkarılan ve elli milyar dolarlık rezervi olduğu tahmin edilen diaspor kristali küresel piyasaya açılıyor. Son yıllarda mücevher sektörünün gözdesi haline gelen kristal, dünyada sadece Türkiye'de çıkarılan değerli taşlardan. Türkiye'de elli milyar dolarlık süs taşı rezervi çıkarılmayı bekliyor. Üstelik bu değerli taşlardan üç türü sadece Türkiye topraklarında bulunuyor. Diaspor kristali de dünyada sadece Türkiye'de çıkarılan değerli taşlardan. dokuz farklı renk geçişiyle göz kamaştırıyor. Son yıllarda mücevher sektöründe pırlantaya alternatif olarak gösteriliyor. Diaspor kristali dünyada sadece Muğla'nın Milas ilçesindeki madenden çıkarılabiliyor. Diaspor kristali diğer madenler gibi tonlarca çıkarılamıyor. Gram gram. Dünyada çok değerli bir maden. Her işçi taşın, çamurun içinde diaspor kristalini bulmak için çalışıyor. Madenden yılda ortalama yedi yüz elli kilogram diaspor kristali çıkarılıyor. Çıkarılan kristalin ise yüzde ikisi işlenebiliyor. Dünyada bilinen üç yüz değerli taştan biri olan diaspor kristali son yıllarda mücevher ve takı sektörünün dikkatini çekmeye başladı. Elmastan tam on bin kat daha nadir ve bir tek ocaktan çıkıyor. Diaspor kristalinin fiyatı, karatı, süslemesi ve işlemesine göre yüz bin dolara kadar alıcı buluyor. Hindistan, diaspor kristalinin en fazla ihraç edildiği ülke konumunda.